Yasak Elma. Medyapım imzalı ilk bölümü 19 Mart 2018 tarihinde yayımlanan, yönetmenliğini ilk 3 sezon boyunca Neslihan Yeşilyurt'un, 4. sezonda Murat Öztürk'ün ve 5. sezondan itibaren Ece Erdek Koçoğlu'nun yaptığı, senaryosunu Melis Civelek ve Zeynep Gür'ün kaleme aldığı, müzikleri Cem Tuncer, Ercüment Orkut ve Efecan Tuncer tarafından yapılan dram ve komedi türündeki Türk televizyon dizisidir. Başrol oyuncuları Şevval Sam, Eda Ece, Berk Oktay, Biran Damla Yılmaz, Murat Aygen'dir. Dizinin prodüksiyonu Medyapım tarafından gerçekleştirilmektedir. Yapımcısı ise Fatih Aksoy'dur.